Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli bir patlıcan yemeği tarifiyle geldim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İlk olarak patlıcanların sap kısımlarını temizlemekle başlıyorum. Bu yemek için patlıcan seçerken dikkat etmeniz gereken küçük, ince, parlak ve yumuşak olması gerekiyor. Çünkü yumuşak, parlak ve ince olursa çekirdeksiz oluyor. Eğer sert bir patlıcan seçerseniz o patlıcanın içerisinde çok miktarda çekirdek vardır. Bu yemeğe de hiç yakışmayacaktır. Hemen patlıcanların sap kısımlarını temizledikten sonra alacalı bir şekilde soyuyorum. Patlıcanlarımı soyduktan sonra derin bir kabın içerisine soğuk su ekledim. Daha sonra patlıcanlarımı koyuyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kaynak tuzu ekledim. Normal tuz da ekleyebilirsiniz. Sadece amacımız kara suyundan arındırmak. Patlıcanların üzerine bir tabakla basınç yapıyorum. 10 ile 15 dakika kadar bekletmeniz yeterli olacaktır. Kara suyunu saldıktan sonra patlıcanları güzel bir şekilde sıktım. Daha sonra kuruladım. Tavaya biraz yağ koyup ısıttıktan sonra patlıcanlarımı videoda görüldüğü gibi hızlı bir şekilde yerleştirdim. Kızartma işlemine başlıyorum. Her bir kenarını güzelce kızartmaya dikkat edin. Çünkü son aşamada patlıcanlar sadece 10 dakika kısık ateşte pişecektir. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Patlıcanları kızarttım, tavadan patlıcanları çıkarttım. Daha sonra aynı tavada kalan yağ ile 2 adet yemeklik olarak doğramış olduğum soğanları ekledim. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar, biraz hafif yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Soğanı kavurduktan sonra bir yemek kaşığı karışık salça kullanıyorum. Benim biberim ve domatesim karışıktır. Ayrı ayrı kullanacaksanız birer tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum.
Salçayı da kavurduktan sonra 4 tane domatesimi soyduktan sonra yemeklik doğradım. Hemen onları ekliyorum. Kavurmaya başlıyorum. 2 dakika kadar domatesleri kavurduktan sonra 2 diş sarımsağı bıçak ile ezdim. Minik minik doğradım. Daha sonra onları ekleyeceğim. Eğer sarımsağı daha fazla seviyorsanız bir miktar sarımsağını arttırabilirsiniz. Hemen sarımsağımı da ekliyorum. Karıştırıp kavurmaya devam ediyorum. Hemen sarımsak eklemişken sizlerle dün akşam yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Ben sarımsağı ekledim. Normalde benim eşim sarımsağı pek fazla sevmez. Hatta genelde de anlamaz koyduğumu. Dün sarımsak bu yemeğe yakışmış dedi. Gerçekten şok oldum. Demek ki anlıyormuş ama bana çaktırmıyormuş. Gerçekten bu yemekle birlikte bir tane ekmek, bu görmüş olduğunuz patlıcanların yarısını tek başına yedi eşim. Normalde pek fazla etsiz yemek de sevmez. Normalde ben bu yemeği eşim yemiyor diye annemle kendime veya kayınvalidemle kendime yapıyordum. Ama dünden sonra anladım ki eşim bu yemeği çok sevdi. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Patlıcanları da yerleştirdim. Patlıcanları yerleştirdikten sonra kaşık yardımı ile domatesinden patlıcanın üzerlerine biraz atıyorum. Daha sonra 1-2 dakika kadar bu şekilde pişirdikten sonra dondurucudan çıkartmış olduğum biberlerimi yerleştireceğim üzerine. Eğer sizler de dondurucuya biber koymak isterseniz dondurucuya biber koymak için sadece yıkayıp kurulamanız, daha sonra poşetine koyup ağzını sıkıca bağlamanız yeterli olacaktır. Hemen biraz tuz ekledim. Tuzun miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Biberlerimi de yerleştirdim. Gerçekten dondurucudan kullandığınızla taze alıp kullandığınız arasında hiçbir fark yok. Gönül rahatlığı ile sizler de saklayabilirsiniz. Sonradan biber eklediğim için biberlerin üzerine de biraz tuz ekliyorum. Daha sonra uygun bir kapak ile kapatıp 10 dakika kısık ateşte yemeğimi pişirdikten sonra servis ediyorum. Gerçekten lokum gibi oldu. Videonun sonunda da ne kadar yumuşacık olduğunu sizler de yakından göreceksiniz. Bu arada videomun da sonuna gelmek üzereyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.